Bir tane çanta vardı. Siyah. Gülayşe ablan, Ali abin taşıdı hani. Onu da mı bilmiyor?
Söylersem Gülayşe ablamın başı polisle derde girer.
Girmez, merak etme. Ona zarar verecek bir şey yapmam ben.
Çünkü ona kıymet veriyor.
Evet koçum. Hem de çok veriyorum.
Çatalın zulasından yürüttüğümüz para.
Anlamadım. Bayağı para. Çatalın parası. Oğlum siz ne yaptınız lan? Çatalın zulasını mı patlattınız?
Hı hı.
Allah'ım sen aklımı koru ya. Sen aklımı koru ya. Oğlum o çanta ağırdı lan. Ağırdı, ağırdı. Kaç parasını patlattınız?
Abi vallahi ben o kadar saymayı bilmiyorum. Ama Sabit abi saydı. Milyon küsur dedi.
Milyon küsür diyorsun ya. Oğlum siz beni delirtecek misiniz lan? Milyon küsür lira ne demek?
Dolar.
Ha bir de dolar ha. Ha bir de dolar. Yakup dolmasın kardeşim. Dolmasın oğlum, dolmasın. Yoksa benim ömrüm dolacak bu kız yüzünden. El birliğiyle delirteceksiniz beni lan. Of Gülayşe, of!